Merhabalar. Bazı insanların dişlerinde çapraşıklıklar vardır. Siz de görürsünüz. Bazı insanlar güldüğünde böyle sıralıdır. Dişler tek bir hizadadır ve güzel bir görüntü vardır. Bazı insanlarda bazı dişler önde, geride ya da damağın üstünde çıkmış olan dişler görürüz. Bu gibi durumlarda bizim ortodonti dediğimiz diş teli ya da şeffaf plak tedavisiyle bu dişlerin pozisyonlandırılması yapılabilir. Şimdi bunun bize ne gibi faydaları vardır? Tel tedavisi yapıldığı zaman dişlerin pozisyonu doğru olacağı için hem eklemimiz için faydalı olacaktır bu işlem, hem de ağız bakımının daha kolay yapılabilmesini sağlamaktadır. Aynı zamanda gülümsediğimizde ya da konuşurken harfleri, sesleri doğru çıkarmamıza ve güzel bir görüntünün ortaya çıkmasına meydan vermektedir tel tedavisi. Bunun dışında günümüzde tel tedavisinin bir alternatifi de çıktı. Çok popüler, trend. İnternette rastlıyoruz. Şeffaf plaklar bu tedavilerin ismi. Şeffaf plaklarda durum şu. Dişlerin üzerine tel uygulanmaksızın sadece plakları takıp çıkararak belli bir dönem tedavi yapılarak dişlerin pozisyonlandırılması sağlanabilmektedir. Bunun bize faydaları şu. Hasta istediği zaman plağı çıkarabildiği için ağzını çok daha rahat temizler. Yemek yeme kısmında çok çok daha rahattır teller olmadığı için. Aynı zamanda şeffaf oldukları için görüntüde de bizim için ekstra avantajları vardır. Yani şeffaf plak daha modern ve daha konforlu bir tedavidir. Bu yüzden günümüzde tercih edilebilmektedir. Tabii ki her hastaya uygun değildir ama bunun kontrolünü diş hekimi sağlayıp ona göre bir tedavi süreci belirleyebilir. Teşekkür ederim.